Hürmetler, hürmetler, dehşet. <laughs> You are about to play a small demo version Cloverpit. The full version will, tamam. Daha çoğunu sunacakmış. Arkadaşlar, borçları ödeme zamanı. Arıtım Sercim, borcum var mı? Gel ödeyelim. Bu arada hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Welcome. I hear you like to gamble. Kumar oynamayı sevdiğini duydum. Don't need to panic. Panik olmaya gerek yok. Here you can play and forget about the world outside. Oynayabileceğim ve hani dışarıdaki dünyayı unutabileceğim bir yerdesin. 69 almamış sonuna. Bence vardır, ondan alamamıştır. Need to me to explain how things work around here. Ha, burada işlerin nasıl işlediğini öğretmemi ister misin diyor. Evet diyelim ilk defa. Alright, listen carefully. I won't repeat myself. Tekrarlamayacağım. This is where you must deposit the coins you earn. Kazandığın paraları buraya koyman gerekiyormuş. Okay. <laughs> If you are not able to deposit enough coins in a certain amount of rounds, well, you will find out. Öğreneceksin. Evet. At the end of every round, you will get back interest based on your current deposit coins. Okay. Keep depositing to earn more. Okay. Daha çok kazanmak için daha çok biriktir. And if you deposit all debt early, I will reward you for clover. Aa, tamam. Tamam. Kalan round başına 4 tane şey hediye edecekmiş. Eğer önden erken bitirebilirsek borcu. Ismarladı. Yiyek, acıktık ya. Vallahi acıktık ha. Now the slot machine. You will decide how many spins to do for each round. Her roundda kaç spin yapacağına sen karar vereceksin. At the end of each round you will also receive one clover ticket or more in certain conditions. Tamam. Her roundun sonunda bir tane bundan alacakmışız ticket'tan. Hatta bazı durumlarda, bazı şartlar altında daha fazlasını alabiliyorsun diyor. Okay. Remember, spend your clover tickets to buy lucky charms. They will improve your odds of surviving. Hayatta kalma şansını arttıracak şeyler. Okay. Store red stocks for free whenever you manage to deposit the requested coin. Buralar yeniden doluyormuş eğer ki şeyi tamamlarsam ATM'deki depositi. Well, I'm done talking. You won't remember all of it anyway. Yani konuşmayı bitirdim. Her türlü hatırlamayacaksın hiçbirini diyor. Bu ne? Okay. <clears throat> Triggers randomly. Luck for the current spin. Discard after 9 activations. 9 left. Burada rarity'leri var. Çok rare'lar kırmızı bibermiş. Runs luck for the last spin of a round. Okay. <clears throat> Then luck. Pink coin. Bunu alalım.
That's your final reward. I still haven't decided then when you'll get it. Bu senin final ödülün, ne zaman alacağına karar vermedim diyor. O bu ne? Kredi yani. Tamam lan, ısmarlıyorum. Oo, iyisin he. Deadline bonus. Tamam. Deposit 3. Çevirmek için 7 çevirme, 7 spin artı 1 eksi 7 artı 2 7 spin atak ya.
Let's go gambling.
Hazır mısınız? 7 spinimiz var chat. Hadi oğlum kemik. Hadi oğlum kemik. Allah. Ah.
Oo.
Baş geldi. Bak burada şey var. Q. Bu ne? Sembollerin ederleri falan var. Ha! Arkadaşlar sıçıyoruz. Aha, Lucky Charm. Out random geldiği için okey. Limon 2. Bunlar 2 3 3 3 5 5. Kaç çevirdik ya? 3 mü attık, 2 mi attık? Bu ne? Triggers. Oğlum bu defa geldi bak. Geldi geldi. Geldi. Vert. 3 3 3. 3 müydü zil? 9. 9 para kazandım. Zenginim. Hop 4 spin kaldı. Hop. Aha. Ne? Free spin mi verdi? Free spin verdi. Dede free spin attı. Chat. Of. Dede free spin atıyor. <laughs> Hop bir spin daha. Dede free spin verdi. İyi ki almışım he. Batıyorduk yoksa. Hop son spin. Aha elmaslar. Oy. Oo. No spins left. Round. Oh. Bir roundu bitirdik.
Önce paranı biriktireceğim.
Tamam. Interest %7. Hadi yavrum kemik. Aynen öyle. İndirip gelirim dedi. Fizi indirmemiş. 3 GB. Maç bitmek üzere, 10 dakikamız var, haberiniz olsun. Tamamdır. Biz bunu oynarken Fizi de indirir canım. Siz sese gelirsiniz, şey yaparım. How about depositing some coins? You will earn more interest after every round. Okay. Deposit 3 mi atıyor her seferinde? Atıyor. Okay. 10 kalsın. 10 tanesi bize kalsın. Ne dedin o işe? Hatta 7 tane ya. Şöyle atalım. 7 tane spin atalım sadece. Hadi.
Let's go gambling.
Oo chat. Hadi oğlum kemik. Hadi oğlum kemik. Ah. Hadi oğlum. Ah.
İşte o fena değil. Hadi oğlum, hadi oğlum. Junior Kemaların düğün masraflarını çıkar bari. Hadi bakıyoruz. <clears throat> Güzel güzel. Geliyor. Hadi oğlum kemik. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Hop. Allah gelmedi. Hadi oğlum kemik. Lan elmas bir üste kaysana. Free spin atmadı dede. Dede free spin at. Dede free spin at. Allah. Dede free spin atmadı. One round left, deposit your coins. Deadline bonus. Dede bizi kazıkladı. Dede tarafından kandırıldık. Doesn't take space, immediately earn of the debt amount. Aa. Bunu mu alsam? Aa, para kazandım. Güzel. Bu arada bu şu anda bitirebiliyorum galiba. Aynen. Kolaydı. Sol el antrenmanlıymış. Tabii çalıştırdık.
Abi ticket lazım sana.
Ya bitirek o zaman. Hop tamam. Good job. How about another deadline? You now need to reach 200 bu. Oha. Bonus. By the way the cost. Aha iki katına çıktı. Paramız var hocam.
Aha yeni şeyler geldi.
Alo. Aha. Hamdi Bey'in teklifi geldi chat. Dediği ortak kası 300 farma gelecek var mı? <clears throat> Please manifest more often permanently double the value of lemons and cherries to your interests. I've been investing a little. Yatırımcı. Be right back. Geri döneceğim. I need money. Coins manifest more often permanently. Şunu mu alsam ya? İki katına çıkıyor. En çok bunlar geldi şu ana kadar. Alo. Hamdi Bey'in teklifi arkadaşlar. Yayın gocunmuyor değil mi? Yayın iyi şu an. Yan ekranım dönüyor da emin olamıyorum. No wonder you can survive on sandwiches. Aynen. That phone should be disconnected. Gocunan yok. Tamam.
Yeni şeyler.
Yeni şeylere de bakalım hızlıca. Trigger by red button. Cherries manifest more often. 92. Okay. During the current round, restores at the end of every deadline. Bu ne? If 666 is going to trigger, transform it into normal symbols, then discard this charm. Symbols multiplier artı 0. If a lucky charm triggers during a spin, raise this bonus by 1. If nothing triggers, reset this bonus. Okay. Sembol kat sayısını arttırıyor. Bir tane verelim.
Dedim ya. 666 da geliyor da bir tane 14 istiyor değil mi? 3'ünü atacağım. 14 bana yetiyor zaten. Şunu da alacağım. İki tanesi cebimde dursun. Hadi. Hadi chat. Hazır mısınız? Basıyorum parayı. 7 spinimiz var.
Let's go gambling.
Tamamdır canım. Fizde yüklesin. Sonra dönerciyle birlikte yukarı gelirsiniz. O güzel. Limonları bak ikiye katlamıştım. Oh! Geldi geldi. Dede, dede free spin atıyor. Ya olmadı. Hadi oğlum kemik. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Dede free spin. Güzel. Multiplier'ım iki katı oldu. Oy!
Aa, aa, aa.
Uf! Tokat. Gelmedi dur. Hadi oğlum. Bir free spin gelsin bundan sonra.
Aha geldi.
Güzel güzel güzel. Çok iyi. Ama free spin gelmedi. Topladık. Güzel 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 güzel.
40 tane oldu. Paraları biriktirelim.
Şimdi 14 daha vereceğiz buraya. 5 verdi. 14 vereceksem benim bir savaşım var. 2 dakikaya bitirip gelirim. Sese geçerlerse şey yapsana. Atsana. 10-10 biriktiriyorum. 3 defa basarsam 15. 3 tamam. Tamam. 108 oldu. Okey. 7 tane coin atacak bir sonraki round şeyinde. Okey. Sigara. Her yere sigara atmışlar. I'm afraid I can't let you do that. Bunu yap. O ne lan, çöp var altta. Kakasını yapmış. Aa, menüye dönüyor. Çok güzel. Güzel menü. Voicemail. Buralar dönmemiş. 10 para da vermem ona hiç dönmesi için. Bir el daha atıyorum chat. Hazır mısınız? 14'ü basıyorum. Hop.
Let's go gambling.
Hadi oğlum kemik. Free spin geldi. Temiz. Hadi oğlum. Güzel güzel güzel. Of. Aa, tertemiz. Hadi oğlum kemik. Güzel limonları görüyorum. Limonlar. Güzel, fena değil. Bir free spin daha patlatır mı dede? Abi dede free spin patlatmıyor. Dede bizi üzüyor. Güzel. Çeriler geldi. Çeriler. Of. Ay yapma dede.
İyi para yaktı.
Dede bizi yaktın dede. One round left. Okay. Hoşt. Köpek. Tamam. 57. 4 defa basacağım. 17 kaldı cebimde. Bam bam bam.
Bunu alsam mı ya? Alacağım bunu ya. Bunu yapacak bir şeyim yok. Her round'un sonunda şey yapacak ama. Bunları da değiştirebiliyorum. 7 tane olursa görünüşe göre.
Oy bu ne? Kumar oynama simülatörü.
Ha, bu şey telefondan bana gelen ödüller. Okey. Ben bir kulağımı da açayım bu arada şeyden, Discord'dan. Yanıma gelirlerse.
Döveriz belki.
Bu ne lan, trigger?
Abi hiç tipim yok ama.
Bir şey oldu.
Gıdı gıdı gıdı.
Hop.
Bas abi.
Güzel. Hadi oğlum kemik. Güzel. Fena değil. Beleş, beleş spin geliyor. Hop. Dede spin atıyor. Güzel. Hadi oğlum. Tüm ekranı kaplayın ya. Tüm ekranı kaplayın da bir mutlu olalım. Hop. Akü mü kazandık, ne oldu? Galiba. Yetişti mi, vakit var mı? Aa, var var Ali'cim, hoş geldin. Dede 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 spin atıyor. Dede dede yakma bizi. Semsertim. Dede. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Spins left. Discover a new lucky charm. Check out the terminal before. Okay. Lucky charm nerede? Tamam, galiba hallettik bunu da. 60 güzel. Can now encounter the pattern 666. If you score it at the slot machine, you will lose all money earned in that round. Oo! Kazandığın bütün parayı kaybedeceksin diyor. 666 coin'e ulaşmamı istiyordu hatta. Kim o? Hamdi Bey arıyor. Alo Hamdi Bey. My head hurts. Activate all other current phone abilities. Then the rest store loses all current lucky charms. Halves the chance to manifest clovers and bells permanently. Double your coins. Set your tickets. Ha, paramı iki katına çıkarabiliyorum. Ama sıfırlıyor şeyi.
Abi bir tanesinden sıkıntı gelmez ya.
Film savaşı. Tamamdır canım. Bir tane ticket'ım var. Bir saniye. Bir right back, bir right back. Bir ticket'a bir şey alabiliyor muyum? Yok. Alamıyorum gibi. Bunu bir tanesini harcayıp iki katını almadık mı 50'ye? Ama 666'ya her türlü ulaşmam çok zor. Ama bütün Lucky Charm'larımı kaybedeceğim.
Şu an burada olan, satılan Lucky Charm'ları. Hadi bunu aldım gitti. Tüm hepsini vereceği için şu olacak. Diğer ikisini de almış olacağım. Bir de mailim var. Aha, you unlocked car battery. Harika. Doesn't take space. Restore all charges on all equipped Lucky Charms. Okay. Just discovered. Buradan görebiliyormuşum keşfettiklerimi. Ve şuradaki her şey gitti bu arada arkadaşlar.
Aha lan.
666. Bu bir defalık 666 gelirse beni kurtaracak. Dur. Girmeden önce şimdi ne kadar istiyor? 28 istiyor. Ne kadar atıyor? 22 atıyor. Tamam. 28 cebimde kalsın. 4. Hayır, 4 depolamam. <clears throat> O zaman 7'li spin'e girdim chat. Hazır mısınız?
Let's go gambling.
Araba verme. <clears throat> Chat hissediyor musunuz? Hissediyor musunuz? Hadi oğlum kemik. Fena değil. Bir free spin geldi. Dede free spin attı. Güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Elmaslar, her yer bir elmas olsun. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yakma bizi. Yakma bizi güzelim. Yakma be oğlum. Hissetmiyorsunuz. Chat gelmiyor. Ah. Mini kahramancım hoş geldin. Zar yok. Şu anlık en azından. Tamam. Bir 42 kaldık. 14'ü depoladım. 28 cebimde kalacak. Zaten burada şeyler yok. Bilge diye sesleniyor annem içeriden yalnız.
Diyorum.
Botumu geri ver. Vermem. Bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 6 geldi bir tane. 666 gelse işime gelir bu arada. Yapma, yanarız. Hadi. Yapma, güzel ver. Güzel at azıcık. 660 66 geldi. Hop. Son spin. Son spin. Kötü geldi ya. Yapma, yakışmadı İmaro. Sıçtık gibi azıcık. Azıcık ama çok değil. Hazır mısınız chat? Ya sıçıyoruz ya çıkıyoruz bu delikten.
Let's go gambling.
8. Fena değil. Güzel başlangıç. Berbat bir cümle oldu ama anlaşılıyor. Yeterli. <laughs> Hadi oğlum kemik. Hadi lan hadi. Ekranın hepsi hadi. Sıçtık. Chat. Sıçtık.
Battık.
Tutun tutun. İşeyebiliyorum. Harika oyun. Game of the year.
Adamın ağzına işedi.
Game of the year.
Alttaki adamın ağzına işesene.
Aa. 20'a gittim. Ringo baş. Ne kadar? 377 kazanmışız. 14'te ticket almışız. Abise ne zaman giriyoruz? Şimdi. Şimdi öldüm çünkü.